Şimdi hafıza ölçü birimleri yani kapasite ölçü birimlerini göreceğiz. Daha önceden de bunun üzerinde konuşmuştuk aslında. Çocuklar, bilgisayarlarımızda dosyalar belirli boyutlarda tutulurlar. Sabit disklerde ve RAM belleklerde, flash belleklerde yer kaplarlar. Aynı uzunluk ölçü biriminde olduğu gibi burada da bizim dosyalarımızın, şarkılarımızın, oyun dosyalarımızın, videolarımızın ya da çeşitli resim dosyalarımızın belirli boyutlarda, kalitesine göre belirli kapasitelerde ölçülmesini sağlayan kapasite ölçü birimleri var. Bunların sıralaması önemli. Bunların sıralaması önemli. Aynı kilo hesabı gibi ya da metre hesabı gibi düşünebilirsiniz. O dosyanın ne kadar büyüklükte olduğunu bulabilmemiz için, ne kadar büyüklükte olduğunu gösterebilmemiz için, o dosyanın ne kadar büyüklükte olduğunu gösterebilmemiz için, peki size şunu sormanızı bekliyorum. Hocam bu dosyalar nereden geliyor? Bunu sormanızı bekliyorum. O dosyalar şuradan geliyor. Bizim bilgisayarlardaki bilgilerimiz elektrik sinyalleri vasıtasıyla tutuluyor. Oğlum lambaların yanına bir geçer misin? Bakın bilgi şöyledir. Bilgisayardaki bilgi şöyledir. Şu an yukarıda lamba yanıyor mu? Şu an bir bilgisi var. Bakın 3 tane yan yana dizilmiş lamba var. Ortadaki lambanın hepsini bir söndür. Şu an 3 tane sıfır var elimizde. Az önce 1, 1, 1'di. Sonra arkadaşımız ne yaptı? 0, 0, 0 bilgisi yaptı. 1 de bir bilgi, 0 da bir bilgi. 1 elektrik var, 0 elektrik yok anlamına geliyor. Burada sıkıntımız var mı? Yok. Oğlum orada ikili düğme var ya, ortada ikili düğme. Bir tanesini açar mısın onun? Bakın şu anda ne yaptı? 1, 0, 1. Doğru mu? 1, 0, 1. Tavana baktığınız zaman tersine yapar mısın? Bunu kapatıp diğerini aç. Şimdi de 0, 1, 0. Doğru mu?
Bunların her birine, her bir lambaya, lambanın kapalı olması da açık olmasına da biz bit diyoruz. Bit, bit. En küçük bilgi parçası. Bizim bilişim teknolojileri dünyamızda en küçük bilgi parçasına bit diyoruz. 1 ve 0 bunlar birer bit. Şimdi şunu sormanızı bekliyorum sizden. Peki hocam sen böyle diyorsun da ben Word programına, kelime işlemci programına direkt adımı yazabiliyorum. Bu nasıl oluyor? Bu nasıl oluyor? O da şöyle oluyor. Ben E harfine bastığım zaman aynı tavanda gördüğümüz gibi 8 tane lamba, 8 tane ampul yan yana geliyor. 8 tane bilgi parçası, 8 tane bit yan yana geliyor. Sallıyorum şu anda. Ben E'ye bastığım zaman 1, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0. Kaç tane oldu? 4, 1, 2, 3, 4, 4. Evet, 8 tane oldu. Ya da M'ye bastığım zaman 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1. M'ye bastığım zaman böyle. 8 tanesi yan yana geliyor. 8 tane bit, 8 tane bit yan yana geliyor. Yan yana gelip bunlar bir byte oluşturuyor. En önemli yer burası. 8 tane bit yan yana geliyor, bir byte oluşturuyor. Var mı sıkıntımız? Yok. Bundan sonra artık küçük sayıları bırakıyor. Çünkü harf harf yapmayı, kelime öbeği yapmayı bırakıyor. Büyük bir cümleyi, büyük bir resmi göstermek için yüksek sayılarla işlem yapmaya çalışıyor. 1024 tane byte, 1024 byte 1 kilo byte oluşturuyor. 1024 tane, 1024 tane kilo byte'a 1 megabyte oluşturuyor. Sıkıntımız var mı? 1024 tane megabyte, 1024 tane megabyte bir, bakın söylediğimle yazdığım farklı bu noktada. 1024 tane megabyte 1 Gigabyte oluşturuyor. Giga diye yazılıyor, giga diye okunuyor. 1024 tane 1024 tane gigabyte'ta 1024 tane gigabyte'ta 1 terabyte'ı oluşturuyor. Bunları böyle uzun uzadıya yazmıyoruz. Bilgisayarlarda da uzun uzadıya yazılmıyor bilgisayarlarda. Onun yerine kısa isimlendirme kullanılıyor. Mesela byte söylemek için baştan alalım. Bit söylemek için bit küçük bir harf ile gösteriliyor. Bit küçük bir harf ile gösteriliyor. Bit küçüktür. Byte küçüktür. Sıralaması önemli. Sıralaması önemli. Sonra kilobyte, sonra megabyte, sonra gigabyte, sonra terabyte. Bunların sıralaması önemli. Ben bu sıralamayı karıştırmamak için sizler için küçük bir şarkı uydurdum. İsterseniz onu hep birlikte söylemeye çalışalım. Şunu burada bir dakika büyütelim. Herkes rahat bir şekilde görebilsin. Büyütelim. Kalın yazalım. Ve arka plana dolgu oluşturalım. Sıkıntımız var mı? Görebiliyor mu herkes? Şimdi size söylemeye çalışacağım. Önce beni bir dinleyin, bana odaklanın. Bit, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, terabyte, gigabyte, megabyte, kilobyte, byte, bit. Bit, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, terabyte, gigabyte, megabyte, kilobyte, byte, bit. Bit, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, terabyte, gigabyte, megabyte, kilobyte, byte, bit. Bit, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, terabyte, gigabyte, megabyte, kilobyte, byte, bit. Hep birlikte deneyelim mi? Güzel mi?
Evet.
Hazır mıyız? 1, 2, 3. Bit, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, terabyte, gigabyte, megabyte, kilobyte, byte, bit. Bit, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, terabyte, gigabyte, megabyte, kilobyte, byte, bit. Bit, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, terabyte, gigabyte, megabyte, kilobyte, byte, bit. Bit, byte, kilobyte, megabyte, Terabyte, terabyte, gigabyte, megabyte, kilobyte, byte, bit, terabyte, gigabyte, megabyte, kilobyte, byte, bit, bit, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, terabyte, gigabyte, megabyte, kilobyte.
Byte, bit, bit, byte, terabyte, gigabyte.
Evet, buna çalışın, buna çalışın. Bence güzel oluyor. Sıralamayı öğrenmek için gayet mükemmel bir düzen oturuyor. Bit, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte. Bu küçükten büyüğe. Bu da terabyte, gigabyte, megabyte, kilobyte, byte, bit büyükten küçüğe. Buradan size sınavımızda da bir soru gelebilir. Soru sormak isteyenler var mı? O zaman